Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hep beraber Coffin Dance modunu inceleyeceğiz. Yani Coffin Dance biliyorsunuz zaten. Birazdan nasıl bir şey olduğunu göreceksiniz zaten. İsterseniz hemen başlayalım. Yakın zamanda Mobizen'de nasıl video çekilir ve YouTube'a yüklenir, bunu size göstereceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir şeye bakıp geldim. Addons diye uygulama var. Addons. Onun nasıl yüklendiğini size şimdi göstereceğim. Bu uygulamaya giriyorsunuz. Search kısmına, yani ara kısmına Coffin Dance yazıyorsunuz. Dondu. <laughs> Ne oldu lan, telefon dondu. Evet. Burada direktman çıktı zaten. Bunu indiriyorsunuz. Resimde görmüş olduğunuz bunlar dans ediyor arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bu uygulama aslında güzel bir uygulama arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim yani. Enderman modu filan da var yani. Onların da videosunu gelmesini istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz. Ben size bırakıyorum like'ı. Zaten daha küçük bir kanalız. Addons'ı nasıl yükleyebilirsiniz Addons'ı? Hemen size göstereyim. Yanlış okuyorsam kusura bakmayın. Buraya addons, yani direkt addons yazdığınız zaman çıkıyor. Ve direkt buraya add yazdığınız zaman direkt uygulaması çıkıyor zaten. Gördüğünüz gibi bunu yükleyip yapabiliyorsunuz. Hemen şuna 5 yıldız verelim. Evet arkadaşlar. Bunları videoda yapmam gerekmiyor ama olsun. Hepinize hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın ve bay bay. Ben Serdar ve çıktım.